Merhaba YouTube. Zafer'le Red Dead Redemption iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biraz oyun oynayacağız. Barda takılacağız. Blackjack oynayacağız. Ve daha sonrasında da eğer vaktimiz olursa silahlarımızı cilalayacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Şu Blackjack oyununu oynamak istiyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Tabi oynayabilirsek.
You couldn't pay me.
Ben geldim. Hepinizi masaya yatırmaya. Hoppala.
Howdy and welcome. How can I help you?
Yemek, içkiler, konaklama. Biraz yemek yiyelim. Ne kadarmış? Bulgur süt sipariş et diyor. Kızarmış yayın balığı sipariş et diyor. Ben kızarmış yayın balığı diyorum.
That should hit the spot.
Eyvallah. Oğlum çok güzel gözüküyor la.
Wait, you look a lot... No, don't listen.
Çok acıkmışız.
How you doing?
Mm-hmm. fourteen.
Too sober to smile.
<laughs> You sure wolfed that down.
beş dolarımız gitti. Sorun yok. Şu Blackjack olayını nasıl yapıyoruz ona bakmam lazım. Blackjack olayı.
That's a break.
Stand. I'll stand.
Konaklama, içkiler, konaklama. Oğlum bu Blackjack acaba yukarıda mı ki ya?
Come back soon.
Bak buradan çıkınca böyle oluyor. Ya da belki de Blackjack.
On second thought, why not stay? What can I get for you?
Oda kiralama, banyo. Önceki. Bir banyo yapalım mı ya? Bence bir banyo yapalım.
You arrange a bath, I need a wash.
Para bol abi.
Magnificent. You'll feel renewed in no time.
O nasıl sakal lan?
Thanks for your assistance.
Ha, yukarıda diyor herhalde la. Yukarıya nasıl çıkacağız?
And right back in again.
Büyük bir ihtimalle Blackjack odası da yukarıdadır ya. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
You've no sweet.
<clears throat>
I wish my wife thought the same.
Ha aynen bak. Burada. Duş alıp gelelim, ondan sonra masaya oturalım.
Twenty.
Ne dersiniz? Bir kişilik boş yer var zaten. Oy. Köpüklü bir banyoyu hak etmiştik canım. Sağ kolunu yıka. Abdest alacağız herhalde. <laughs>
You need some help in here?
Ee, evet.
Oh, sounds good.
<clears throat> Kadın gelecek, dur.
Yeah, thanks.
Good choice. Good choice.
<laughs>
Let me know if it's too warm.
Neymiş? Sohbet etmeyi bırak. Sol kolunu yıka. Sol bacağını yıka.
I'll have you looking dandy real soon.
<laughs> Olacak iyi lan.
So how are things with you?
Oh, you know, not much to fuss about.
Ama bunların konuşmasını koymamışlar ya.
Yeah, I was nearly married once. She never bathed me.
Well, this bath's got you quite relaxed, don't it?
You might be the friendliest person I've met in this town.
Yeah, that's the new normal in these parts.
Banyodan hiç çıkasım gelmedi.
Ah, you seem nice.
Oh, so you're a charmer, hmm.
I've had quite the run of bad luck recently.
I'm sorry to hear about that.
So you must have a feller.
Ablam ne yapıyorsun sen?
I may be a working woman, but I'm still a lady.
Ha. Birinin kız olduğunu söylüyor. <clears throat>
Anyway, I'll stop rabbiting on now.
Save your sorries. Time talking to a good man is time well spent.
Sevdiğim işi yapıyorum diyor, anladım. Evet evet, masaj yap abla biraz bizi. Yorulduk.
You feeling all right?
Arkadaşlar blackjack olayı yalan oldu büyük ihtimalle.
Still a lot of tension.
Ha, büyük bir ihtimalle bacak, kol derken bitti ya.
All right, think I'm good.
Oy, öptü mü lan o?
It was lovely to meet you.
Ben de memnun oldum. <clears throat> Arthur da çok memnun oldu. Bir dahakine geliriz yine biz buraya. Kadını tavlayabilirsek tavlarız. Şimdi güzel bir sıcak duş yaptık. Kad- bayan bizle ilgilendi. Şimdi şuraya oturalım.
Oh, a new player. Place your bets now.
Aa, bahis yap.
Yeah.
<clears throat>
Bets closed, folks. Let's go.
Hmm, bizde yedi sekizlik var.
Eight.
dört yedi. Oğlum iyi gelmedi lan el. ikiye katla, sal, kartların. Kartlarıma bakayım. ikiye altı mı geldi? Aynen öyle. O zaman bir ikiye katlayalım.
Hmm, I think double down.
Masada çok fazla kırmızı kart var.
Ha!
All right, nineteen.
This is getting fun now.
fifteen. Okay, eleven.
I'll double. Well, this is useless.
fourteen. twenty right here. seven.
dört üç.
seventeen.
What the hell?
Hadi be.
Yeah, let's go.
Eyvallah.
Your luck will change soon.
<clears throat>
Not what I expected.
Ain't this a fine old time? The best.
Kaçlık var orada? Joker dört üç var. Hmm.
Okay, I'll have your bets, folks.
Bakalım. Miktar diyelim. Biraz arttıralım. on iki dolar. Koy abi. Dökülün çocuklar.
All right, bets closed.
Sizi soymaya geldik.
Shall we?
Bakalım ne varmış. iki. Joker. Oo, çok iyi geldi lan.
Natural.
Oh, yes. Here we go.
Here you go, aynen. <clears throat> Kartların.
Mm-hmm. fourteen.
I'll double.
ikiye katlı diyorum.
No way.
Okay, bust there.
Oy. Çok kötü geldi bu arada, biliyor musunuz?
twelve there.
Hit.
Hmm, thirteen.
Hit me.
Break.
Ah, well.
Unlucky there.
A lot of noise you're making there, friend.
seventeen. fifteen here. nineteen.
My luck's gotta change.
It ain't your day, huh?
Place your bets now.
<clears throat> Hadi koçum, iyi bir şey ver.
Closing bets. Good luck.
İyi şanslar diyor.
Mm-hmm.
Nine.
Benimki dokuz. Kartların. Bir kartlarımıza bakalım. dokuz sayımız var. Kal ikiye katla.
Nah.
Kaldım.
Better safe than
sixteen.
Hit.
sorry, right?
twenty. six.
Cod.
eleven.
Hit me.
twelve.
Let's do it again. Not good.
And bust.
Eli patladı adamın.
Sorry about that.
Your comments are unnecessary.
<clears throat> O çünkü bana gelecek, ben patlayacaktım.
seventeen. All right, nineteen.
<laughs> Uh, let's go.
Eyvallah.
Yep.
Gonna need some rot gut if this keeps up.
Oğlum iyi kösüldük yalnız var ya.
Bets, please.
Hmm.
All right.
Bets are closed. Let's begin.
Oğlum on mu geldi gerçekten?
Insurance bet?
<clears throat> Aa, ne diyor? Sigorta bayisini yatır diyor. Yok miktar. Aa, kartların diyor.
Have you even two dollars to rub together these days? That's so poor, even for you.
ten.
Böl <clears throat> ikiye katla. Kuryenin kartları diyor. Benim kartlarım. İkiye katlayalım bakalım.
I will double.
That's
Ver.
Ain't this fun?
sixteen. twenty right here. eighteen.
on altıda kaldık.
six.
Hit.
fourteen.
Yep, hit.
eighteen. twenty.
Garbage.
Abi yine mi kaybettim cidden mi ya?
Now this is beating the odds.
Üf.
Guess I better be heading off.
Goodbye.
Ha kazanmışım lan biraz para, güzel.
I'll give this much something for you.
Tamam. Oğlum o duş olayı çok iyiydi ya. Aklım orada kaldı. O kızda kaldı benim. Kızı tavlayabiliyoruz mu ki? Biraz kıza bakalım. Bir dahakine blackjack'e yine tekrardan geliriz ya. Çok da mühim değil.
All right, I'll wait for your convenience.
Bayanlar.
Hello, ma'am.
How do you do?
Careful. Some dangerous folk round here. Make sure you get home safe.
Take care now.
Don't pretend otherwise. Damn.
Bir tane daha alkol alıp gidelim ya. <clears throat>
What's the problem with you all? We're trying to make this country something again. Lousy drunk? Pathetic, the lot of it.
Hey, can I get some service?
Partner?
What do you boys need?
Pair of clean glasses and some damn respect.
Quite an entrance.
Move along. We ain't looking for your company.
Calm down.
Hit the trail. Come on.
Tabii kardeşim, kusura bakma. Bira, viski. Birayı sevmem. Viski. <clears throat>
thirteen.
Hey now, you're gonna leave here, you got me?
Guess you want a piece.
Why can't you raiders leave it at the door?
Dostum ne oldu lan?
Please, fellas.
Oha. Lan bir şey mi yaptım size?
You best run! You ain't gonna win this.
Let's see if we can't clobber some sense into you.
Eat this!
Ay ana. iki vs bir. Hadi gel kapışalım.
You die for that, you son of a bitch!
Sana da bir tane göndereyim burada.
You're harmless.
Sen Mikail'e be-, Mikail Bel-, ne benziyorsun ama yapacak bir şey yok.
I'll wager you're a dead man.
Vur vur biraz daha vur, acımadı.
Something very wrong with him.
Yavşağa bak lan, adamla normal bir şekilde ya şey yapacaktım. Ya Allah Allah. Allah Allah.
All right, all right. This is nothing to do with me.
Just plain shut.
Bak yüzüm şey oldu. Şimdi bir daha duşa girmem gerekecek. Allah Allah. Neymiş o? Adam ol yellow. Bir dahakine içinden geçerim seni. Oğlum ne güzel duş almıştık. Üstümüz başımız yine kan oldu ya. İnanılmaz.
I try not to stay in one town too.
Neyse. Oğlum duş olayı var ya, harbiden güzeldi ha. Bir dahakine yine vaktimiz olursa yapalım onu. Evet, buraya kadar da arkadaşlar.
Can I help you?
Güzel duş, güzel banyo yaptık. Bayan arkadaş sağ olsun çok güzel ilgilendi. Harbi çok komiğime gitti yalnız. Öyle bir sahne ben beklemiyordum. Daha sonrasında bir de bizi öptü. Yine bekliyormuş gibi. Çünkü sohbet çok güzel geçti. Memnun kaldı yani. Güzel bir bar şeyimiz oldu. Maceramız oldu. Blackjack'te biraz kaybettik ama yapacak bir şey yok. Ama yine de kaz- kazandığımız oldu, kaybettiğimiz oldu. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.